Öf ya öf. İnternette girmediğim site kalmadı. Bütün chat kanallarına yazdım ama Reyhan'ın kanından kimse de bulamadım. Ay.
Ben geldim.
Hoş geldin ruhum ama ben pek hoş bir durumda değilim.
Neyin var aşkım? Yoksa yine Önder Bey'in verdiği işleri mi yetiştiremedim? Hmm, hiç merak etme ben sana yardımcı olurum.
Ya öyle bir şey değil Ruhsar'cığım. Reyhan ölmek üzere.
Ne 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 ne?
Nesi var mı? Reyhan ölmek üzere. Sen buradayken sinirlenip koşup dışarı çıktı ya işte çıkmış sokakta da araba çarpmış.
Ee?
Neyse şu anda hastanede yaşam mücadelesi veriyor ve kan lazım. Kanı da kokteyl denen bir gruptan. Bu grupta bir kanı kimsede bulamıyorum.
Niye Reyhan'ın kanı seni bu kadar çok ilgilendiriyor?
Hmm, Çünkü Reyhan'ın başına bu kaza benim yüzümden geldi. O Nazan mıdır, Hasan mıdır o üçüncü tur var ya. e, Onunla yakınlaşmasaydım bana sinirlenip dışarı çıkmayacaktı. Başına da bu gelmeyecekti.
Üzülme kocacığım mukadderat. Bak gördüğün gibi ben de bir ölüyüm dert ediyor muyum?
Ee, Ruhsar'cığım, Ruhsar'cığım e, senden bir şey rica edebilir miyim?
Neymiş et bakalım.
Ya yukarı çıkıp şu Reyhan'ın kanından kimlerde olduğunu öğrenebilir misin?
Bu kadar çok mu istiyorsun?
Ya, e, çok istiyorum. Hadi bana bu iyiliği yap yoksa ölene kadar bu vicdan azabıyla yaşayacağım.
Eh madem bu kadar çok istiyorsun o zaman ben de yaparım.
Aa, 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 canım benim canım ya ölüsün mölüsün ama iyi kızsın valla.
Ah Saadettin ah! Senin bu ölmemen yüzünden ben yakında bir cinayet profesörü olacağım. Evet, şimdi ayakkabının altını şöyle iyice cilalıyoruz. Bunu niye yapıyoruz? Saadettin karda yürürken cart diye kaysın ve ölsün diye yapıyoruz.
Gözüm abla senden çok acil bir şey rica edeceğim.
Hayırdır Ruhsar'cığım neymiş bu acil şey?
Bizim salak Reyhan'a kan lazım ama bulunamıyor. Gözüm abla e, bu kanın kimlerde olduğunu senin şu bilgisayarından bakıp tespit edebilir miyiz?
Tabii canım hemen tespit ederiz. Reyhan'ın kan grubu neydi?
Kokteyl, kokteyl isminde bir kan grubu.
Kokteyl mi? Allah Allah! Bugüne kadar bu isimde hiçbir kan grubu duymadım.
Eh.
Aa, çok garip. Aa, bu kandan hiç kimse de yok.
Ay olamaz. İyice bir bakar mısın gözüm abla?
Bakayım canım, dur. Hah, tamam, bir kişi de var. Daha önce ismi Hasan'mış. Sonra Nazan olmuş. Aa, yani bu cinsiyet değiştiren birisi.
Hadi ya. Ah, sakın bu sabah masana getirdikleri gelin adayı olmasın.
Bilmem, dur bir bakalım. Bak bakalım bu o mu?
Evet bu o.
Hadi be Ruhsar hadi be her zaman zırt pırt gelir gidersin şimdi neredesin? Yağmur mu yok ondan mı gelemiyorsun? Allah'ım. Üf, Hadi be. Ee, biraz çiseliyor ama sonuçta yağmur yağmur var niye gelemiyorsun? Ruhsar.
Hay Allah'ım ya Rabbim nedir bu başımıza gelenler? Canım çıktı vallahi. Oraya koştum, buraya koştum. Yok bulamadım, bulamadım, bulamadım.
Ee, anne, anne ne oldu? Kanı buldunuz mu?
Yok evladım yok, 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 yok. Yani nasıl bir kansa bu hiç kimsede yok.
Aman be Reyhan nereden buldun bu bulunmaz kan grubunu anlamıyorum ki.
Yaş, o, ah, ne yapıyorsun? Sana mı yapıyorum sanki? Çık şuradan, çık çık.
Ay abi çok kabasın.
Gel buraya gel gel gel. Ruhsar gel. Ruhsar çabuk söyle bana çabuk bu kandan kimde var?
Bir tek kişi de o da bu erkekten dönme Nazan'da.
Emin misin?
Neden emin miyim?
Ya Nazan'ın erkekten dönme olduğuna...
E, Herhalde eminim öbür taraftan öğrendim. Daha önceki adı da Hasan'mış. E, Uyusun diye Nazan olmuş.
Ulan Nazan, ya Hasan bana bak bunun kan vermesi sakıncalıdır o zaman.
Bence de.
Hay Allah'ım dur bakayım sen gel bakayım sen de. Hasan Efendi.
Efendim. Ay bir an Nazan diye seslendiniz sandım da o yüzden efendim dedim.
Bak Hasan veya Nazan ya da her ne haltsan. Ben her halükarda evlenmeyi düşünmüyorum. Özellikle seninle evlenmeyi hiç düşünmüyorum. Bilmem anlatabildim mi?
O niyeymiş ayol? Aslan gibi kız işte. Evlen gitsin canım.
Annemlere Nazan'la ilgili gerçeği göstersene ruhum.
Seve seve.
Hah, hacım.
Ah, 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 ay.
Ah, ah bu şeyden şey olmuş.
Tüh, tüh. Ay tongaya basmışız meğer.
Yok Aslı yanlış anladınız.
Sus, sus. Lan.
Evet sevgili anneciğim ve kız kardeşim, bana evlenmek için bulduğunuz kadının gerçek haliyle karşı karşıyasınız.
Çabuk defol buradan. Ahlaksız kadın. Ay adam, kadın adam. Aman defol, defol.
Aman be sizin salak kolunuza kalmadık. Hem bana kocam yok. Size inat gidip tekrar ameliyatla erkek olacağım.
Ay ne olursa ol yeter ki buradan defol. Yürü hadi yallah.
Ay ay bunlar hepsi delirmiş.
Yallah, yallah hadi bakalım.
Ay hepsi delirmiş.
Yürü abi vur.
Ay.
Evet.
Ahlaksız.
Şuraya. Bizim başımıza salıyorlar bunları.
Allah Allah. Ay ben nasıl kandım buna yani? Nasıl kandım inanamıyorum.
Ya, ne?
Rezil.
Bu saçma sapan şeyler yüzünden Reyhan'ı unuttuk.
Ah, ben- Reyhan.
Zavallı kızcağız belki de ölmek üzeredir.
Haklısın, ben hastaneye gidiyorum, hastaneye.
Ay ben de geliyorum. Hadi çabuk. Hemen gidelim yürüyün.
Eksik olmayın, siz de gelin. Sen de gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El.